Eğer iktidar olarak siz seçime girecekseniz muhalefetin bir yerde kaybetmiş olması lazım. Bugün bakıyorsunuz yeni kazanan CHP'li belediyeleri ya da Millet İttifakı'nın belediyelerine kimi bir puan, kimisi beş puan oyunu arttırıyor. Orada da bir e, gerekli bir e, şey yok. Üstüne her zaman söylenen de benim çok önemsediğim şey, şu anda 2023'e kadar iktidarda kalma ihtimali olan bir iktidarın, bir yönetimin bu riski almasını değecek kadar güçlü bir havuç görmesi lazım şu anda ya da 3 senenin sonunda çok büyük bir sopa görmesi lazım. Bu ikisi olmadan seçime girmesini de rasyonel olarak görmüyorum. Üstüne şu anda AK Parti iktidarından bahsetmiyoruz. bir ittifaktan bahsediyoruz. Cumhur İttifakı'ndan bahsediyoruz. MHP'nin içinde olduğu, ulusalcı kimliğin içinde olduğu ve diğer iktidarın diğer paydaşları neredeyse ana aktör haline gelmişken bu koalisyonu bozmalarını gerektiren bir sebep de görmüyorum. Dolayısıyla bütün bunları yan yana koyduğumuzda ben pratik anlamda erken seçimin bir karşılığının olmadığını düşünüyorum. Peki neden tartışıyoruz? Bunu az önce katılımcılar da ifade etti. Çünkü iktidar bundan besleniyor. Ee, koronavirüs konusunu konuşmamak ve ekonomik krizi konuşmamak için iyi ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, metrobüslerinde bir problem var. Ha bir de metrobüs konuşuyor. Yani 81 milyonu etkileyen bir e, virüs dalgını söz konusu. Ya da bir... Ee, bir köşe yazısı yazılıyor. Başlığı belki biraz tartışmalı ama içeriğinde darbe çağrısı olduğuna dair ciddi tereddütler var. Bir darbe goy gidiyor. Affedersiniz bu kelimeyi kullandığım için. Çünkü bu e, Bugüne kadar Erdoğan'ın ülkeyi yönetme siyaseti. Bu gerilim üzerinden ülke yönetiliyor. Diğerlerinin oyunu almak değil fakat kendi kitlenizi konsolide etmek üzere kuruluyor. Mesele bu oyuna ne kadar gidiyorsunuz? Ee, geçenlerde e, Sayın Davutoğlu söyledi. Ya darbe varsa Ankara'ya gidersin yönetirsin. Bunun konuşuyoruz Twitter'da. Dolayısıyla uzatmayın ama ben bir erken seçimin bir baskın seçimin pratikte çok karşılığı olduğunu düşünmüyorum.